Herkese merhaba. Aşk Sensin kanalımda hepinizi hoş gördük. Bugün yepyeni videolarla karşınızdayım. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Türkiye'nin güzeller güzeli kadın oyuncularından olan Deniz Baysal ve Çağlar Ertuğrul'dan özel fotoğraflarından, karelerinden, paylaşımlarından sizler için özel video klipler hazırladım ve kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Sizler de yaptığım videolardan memnun kaldıysanız kanalıma abone olmaya devam edip ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkürler. Hoşça kalın.